Çok sevgili arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, hoş geldiniz. Antalya'da böyle ılık bir sabah, güzel güneşli bir sabah. Sizlerle beraber olmak bizim için iyi oldu, bir fırsat. Hem sohbet eder, hem durum değerlendirmesi yaparız diye düşünmüştüm. Katıldığınız için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Birçok takımın olduğu Antalya'da sizlerin de ağır bir yük taşıdığınızı, oradan oraya koşturduğunuzu biliyorum. Bize de katıldığınız ve destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Burada bulunmaktan fırsat bilmek, bildiğim için de bir taraftan sizlerle olmayı çok arzu ettim ve geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer varsa sormak istediğiniz, konuşmak istediğiniz konular, e, sizlere söz vermek istiyorum. Sorularınızı alabilirim. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışmak istiyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Tekrar hoş geldiniz. Ben mi idare edeyim kimlere söz verilecek?
Ee, Sayın Başkanım, öncelikle teşekkür ederiz böyle bir organizasyonu davet ettiğiniz için. Ee, geçtiğimiz hafta içinde bir divan kurulu toplantısı oldu. Orada da e, Divan Kurulu Başkanı Tevfik Yamantürk'ün yönetim kuruluna karşı sert açıklamaları vardı ve kamuoyunda şu algı oluştu. Ee, Beşiktaş seçime mi gidiyor? Öncelikle birinci sorum bu. İkinci sorum ise e, gene haberlerde okuyoruz. Divan Kurulu Başkanı Tevfik Yamantürk'ün aday olacağına dair haberler var. Bunun için neler söylersiniz? Bu konuyla alakalı.
Evet. Ee, şunu belirtmek istiyorum. Öncelikle Beşiktaş benim için çok değerli ve kıymetli. Herkes, her Beşiktaş için kıymetli olduğunu da düşünüyorum. Ee, ama kıymet ve değer verdiğiniz e, kişilere, kurumlara, onlarla ilgili zarar vermemek adına birçok zaman fedakarlık yapmanız gerekecektir. Ee, ben de Beşiktaş'ın her zaman fedakarlık yapmayı kendime bir görev addettim, vazife addettim. Dolayısıyla e, fedakarlıklar sadece maddi anlamda olmaz, manevi anlamda da fedakarlık yapmanız gerekir. Bir şeylerden hoşlanmasanız dahi onlara cevap vermemek e, bir fedakarlıktır. İçiniz kan ağlasa bile susmayı becerebilmek, sessiz kalabilmek bir fedakarlıktır. Bu sessizliğimizin nedeni Beşiktaş camiasının kaosa girmemesi, marka değerini zarar görmemesi adına e, sessizliği tercih etmişimdir. Etmeye de devam edeceğim. Beşiktaş camiası akıllıdır, zekidir, tecrübelidir, bilgedir. Dolayısıyla oradaki yapılan konuşmaların e, değerlendirmesini her halükarda kendileri yapacaktır. Benim için tek bir değerlendirme vardır. Beşiktaş'ın marka değerine vermemek, zarar vermemek adına gerekiyorsa susmayı, içime atmayı becerebilmeliyim ve bunu da yapmaya devam ediyorum. Ayrıca seçimle ilgili konuya gelince anlayamadığım bir şey var. beş ay altı ay evvel e, biz bu camiada e, seçim e, yaşadık ve bu seçim sürecinden bir süre evvel de herkesin katılmasının, ne kadar çok kişi katılırsa Beşiktaş'ın marka değerine daha büyük katkısı olacağını biliyorsunuz, ifade etmiştim. E, sonuç itibariyle bir seçim oldu. Katılanlar, katılmayanlar. Şimdi işin ilginç tarafı, o gün seçime girmek istemeyenler, katılmayanların bugün seçim e, havası e, yaratmak istemelerini, ne sebeple bunu istediklerini gerçekten anlayabilmiş değilim. E, kimileri bırakacağımı düşünüyor olabilir, kimileri e, yorulduğumu ifade etmiş olabilir. E, ama e, altı aydan bu tarafa biz e, kötü bir şey yapmıyoruz ve daha da iyiye gidiyoruz. Özellikle belirtmek istiyorum ki e, o gün Sayın Divan Başkanı ifade etmiştir. Borcu yönetmek, e, varlığı yönetmekten daha zordur. E, siz de biliyorsunuz ki ben iki bin on bir on iki senesinde geldiğim ikinci başkanlık görevinden bu tarafa tamamıyla borç yöneterek burayı idare ediyorum. Yani bir varlık yönetmedik. Varlığı yönetecek bir durumda zaten söz konusu değil. Bütün kulüplerin de durumu malum. E, ve ben şahsım adına söylemek istiyorum. Bundan evvelki yöneticilerim de dahil olmak üzere, şu andakiler de dahil olmak üzere kendilerinden çok memnunum. Kendilerini son derece başarılı buluyorum. İş hayatlarında da, özel hayatlarında da başarılı olduklarını biliyorum. Dolayısıyla onlarla başardığımız birçok hikayeler oldu. Pandemi döneminde şampiyon olduk. Ve uzun bir süreden beri idare etmeye çalıştığımız bir borç yükü, yönetmeye çalıştığımız bir borç yükü var. Yaklaşık geldiğim günden bu tarafa ödenmeyen ne bir maaş, ne bir elektrik, ne bir su faturası söz konusudur. Dolayısıyla Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nü e, mali ve ekonomik anlamda da son derece iyi idare ettiğimizi düşünüyorum. Özellikle geçen e, divanda da belirttiğim üzere belki çok iyi anlaşılamamış olabilir yaşanan olaylardan dolayı ama benim yaşadığım dönemde, başkanlık yaptığım dönemde üç yüz milyon T L'lik bir zarar söz konusu. Yani e, ve benim geldiğim süreçten bu tarafa ben ilk defa Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nde bundan sonra kendime ait süreçleri yaşayabileceğim. Bugüne kadar yaşadıklarım benden evvel yapılmış kontratların yükünü ve ağırlığını taşıyabilmekti. Ve yedi yüz milyon T L yan tarafta koştuğunu iddia ettiğimiz, bildiğimiz futbolcularımızın maaşlarını ödemediğimizi bir an için düşündüğünüz takdirde benim dönemimde yaklaşık dört yüz milyon T L artıya geçmiş olmamız söz konusuydu. Kaldı ki, evet çok haklısınız, kaldı ki yüz on beş milyon euro rakamlarla bizatihi dökülmüş, belgeli ispatlanmış pandemi döneminin kayıpları söz konusu. Bu pandemi dönemi hiçbir şey yaşanmamış gibi unutuluyor, şampiyonluklar unutulduğu gibi.
Bu sebeple belirtmek istiyorum ki ekonomik anlamda pandemi olmasaydı yanda koşan, e, katkı vermeyen futbolcularımıza ödenen maaşlardan kurtulabilmiş olsaydık, e, bugün Beşiktaş'ın üç milyar daha eksik borcu olurdu. E, ama buna rağmen yılda bir milyar T L faiz ödemekle karşı karşıya olan bu kulübün e, halen bugün borçlarını ödeyebilmesi, gününde arkadaşların, çalışanların, sporcuların borçlarını ödeyebilmesini ben bir başarı olarak görüyorum ve bunları da e, maalesef gözleri kör olup görmeyen, göremeyen, ben burada bunları ödeyecek birilerini göremiyorum diyen arkadaşlara da, dostlara da bir kez daha buradan hatırlatarak daha dikkatli olaylara bakmalarını ve iyi niyetle bakmalarını ve gördükleri takdirde de iyi niyetle gördüklerini de samimice itiraf etmeleri ve söylemelerinde fayda görüyorum. Seçimle ilgili kısma gelince Beşiktaş'tır. Bir seçim olursa herkesin, yine söylüyorum, seçime girme hakkı vardır. Beşiktaş başkan adaylarının çok olduğu bir kulüp olmak zorundadır. yüz yirmi yıllık bir camiadır. Ancak e, belirli e, hareketlerle, tavırlarla, e, konuşmalarla bunları bir tarafa bırakın, muhalefetle. Ayrıca e, çok genç taraftar kardeşlerimizi kullanarak e, Süleyman Seba'da, Akatlar'da e, çok genç çocuklarımızı maalesef e, kötü emelleriyle ilgili kullanarak bir yere varamayacaklarını herkesin bilmesini istiyorum. Ben bu seneyi birlik ve beraberlik yılı olmasını e, rica ettim ve bu söylemeye de devam edeceğim. Ama kimin arkadan ne yaptığını harfiyen A'dan Z'ye çok iyi biliyorum. Hiçbir Beşiktaşlı'ya mevcut Beşiktaş yönetimini ve başkanını taraftar üzerinden düşürmek, düşürmeye çalışmak ve bu şekilde genç taraftar çocuklarımızı onların temizliğinden ve saflığından kullanarak faydalanmaya e, yönelmelerini doğru da bulmuyorum. Bunu da özellikle buradan belirtmek istiyorum. Yapılanların farkındayım. Yapmayın. Burası Beşiktaş. Birlik beraberlik olalım. Kaosa gerek yok. Görev geldiği zaman herkes bu görevi sırtına almasını bilecek bir camiadır Beşiktaş'ımız. Teşekkür ediyorum.
Konumuzun olması açısından hemen tekrar sormak istedim Sayın Başkan. Ee, şu an Divan Kurulu Başkanı, eğer başkanlığa adaylığını açıklıyorsa şu an Divan Kurulu Başkanı olması normal mi?
Ben beyefendinin böyle bir açıklama yaptığını duymadım. Eğer yapıyorsa tabii ki veya niyeti varsa doğru olan e, Beşiktaş kurumları içerisinde Beşiktaş'a muhalefet olmaz.
Beşiktaş'ın kurumlarının içerisinden Beşiktaş'a muhalefet yapamazsınız. Birlik ve beraberlik olmak zorundasınız. Eğer niyetiniz muhalefet yapmaksa e, bunu çok açık ve seçik bir şekilde e, buradan yapamazsınız. Bırakırsınız, muhalefete geçersiniz, görevinizi yaparsınız, muhalefet görevini yaparsınız. Ama e, ben böyle bir şey algılamıyorum. Ama kamuoyunda böyle bir algı oluşturuluyor, oluşturulmaya çalışılıyor. Her kimin böyle bir niyeti varsa gerekçeleriyle çıkıp bunu söylemeli ve kurumlarda görev yapıyorsa da kurumlardaki görevlerinden ayrılmaları gerektiğini düşünüyorum. Ama böyle bir kaosa şu anda gerek yok. Herkes oturduğu yerde otursun. İşimiz gücümüz Beşiktaş'a hizmet etmek. Birbirimizle itişip kakışmanın hiçbir anlamı yok. Böyle bir şey de olacağını düşünmüyorum. Geçen yaşanan olay bir talihsizliktir. Bir hatadır. Anlaşılabildiğini tahmin ediyorum. Camianın da gereken değerlendirmeyi yaptığını biliyorum. Ben camiama güveniyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkanım, ben kampla ilgili e, soru sormak istiyorum sizlere. E, sezon devam ederken teknik direktör değişikliği yapmak her zaman e, kolay olmuyor. E, böyle bir aranın olması sizler için büyük bir avantaj oldu belki. E, ben hem üç hazırlık maçındaki takımın performansı hem de burada takip ettiğiniz Antalya'daki antrenman performansları Beşiktaş Başkanı'nı memnun edecek seviyenin ne kadar yakınında?
Evet, şimdi e, bu tür dönemler çalıştığınız, test ettiğiniz ve sonuçlarını hemen göreceğiniz süreçler değildir. E, dolayısıyla bu sürecin ben sadece şu aşamasında çok mutluyum. E, birlik, beraberlik, mutlu ve huzurlu bir ortam var. Herkes çalışıyor. Hocamız gayretli, istekli. Oyuncularımız istekli. Bunlar benim için şu anda gözlemlediğim şeyler, değerlendirmeler. Ben takımımızın zaten e, ligin en iyi takımlarından biri olduğunu e, daha evvel de söyledim. Yine de iddia ediyorum. Çok iyi bir takım yaptık. Talihsizlikler oluyor. Maalesef futbolun fıtratında var. Yani direğe çarpan top girmedi mi maçı kaybediyorsunuz. En iyi oyuncunuz beklenmedik bir zamanda sakatlandığı zaman eksik kalıyorsunuz. Bunların hepsini tabii ki eksikliklerini e, görüyorsunuz ve sonuçlara yansıdığını biliyorsunuz. Ama sonuç itibariyle hoca değişikliği e, olması gerektiği için olmuştur. E, ve özellikle belirtmek istediğim, daha evvel de söyledim. Ben söylem ve duruşlarımdan şartlara ve e, durumlara göre e, tavır alan ve fikirlerini değiştiren, tavırlarını, konuşmalarını değiştiren bir yapıda olmadığımı hepiniz biliyorsunuz. Beni yakından tanıdığınızı düşünüyorum. Dolayısıyla e, birçok iddia, beş tane hoca değiştirdiğim söyleniyor. Ben geldiğimde zaten bir tanesi vardı, gitmek üzereydi. Onu benden sayamazsınız. Benimle bir alakası yok. İkincisi, Sergen Hoca gibi bir değeri camiaya getirdiğim için mutluyum. Herkesin çok sevip beğendiği sevgili hocamıza bu şansı vermeyi Allah bana nasip etti. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Başkaları bunu değerlendiremediler, değerlendirmediler. Ama sonuç itibariyle bunu da değerlendirdiğim için çok da mutluyum. Karşılığını da aldık. Camia da mutlu oldu. Ee, Özellikle vurgulamak istiyorum. Yani pandemi döneminde alınmış dört tane kupayı yok hükmünde kabul etmek isteyenler var. Bunları Beşiktaş adına, bunu Beşiktaş muhalefetinin e, yapmasının Beşiktaş'a hiçbir faydası yok. E, onun arkasından Önder Karaveli hocamızı da adet olarak sayıyorlar. Evet, doğrudur, hocadır, saygın bir hocadır. Ama zaten her hocanın gidişinde arada bir hoca gelene kadar bir altyapı hocanızla beraber devam edersiniz. Ee, dolayısıyla ben geldiğimden bu tarafa bir Sergen hocam, iki Valerien hocam, üç şu anda da Şenol hocamla beraber başkanlık döneminde e, çalışıyorum. E, sonuç itibariyle e, Valerien de bana göre, kendine göre büyük bir değerdi. Ama Şenol hocam şu anda benim hocamdır ve konu artık kapanmıştır. Şenol Hoca'yla yola devam edeceğiz ve benim şahsen e, beklentilerim, e, isteklerim ve arzularım e, çok fazla. Çünkü ben gereğini yapıyorum, çalışıyorum. E, kulübün içindeyim. Kulübün bir kuruşuna zeval gelmemesi için yıpranıyorum. Arkadaşlarım maaşlarını alsın diye yıpranıyorum. Çalışıyorum, yıpranıyorum derken özür dilerim. Yani enerji harcıyorum ve sonuç itibariyle bunun karşılığını almayı istemek benim en tabii hakkım. Bunu da hocalarımın ve futbolcularımın ve ekibimin ve yönetimimin verecek kapasitede olduğunu da çok iyi biliyorum. Ee, özellikle mevcut yönetici arkadaşlarımla ilgili C V'leri e, tekrar yeni baştan e, yazdırıp ilgili kişilere e, göndermeyi de düşünüyorum. Buradan da bunu beyan etmiş olayım. Arkadaşlarımın nasıl iş adamı olduklarını, eğitimlerinin ne olduklarını, nasıl Beşiktaşlı olduklarını özellikle e, ihtiyacı duyan, e, tanıyamayan, göremeyenlere e, birer dosya halinde göndereceğimi de kamuoyunun önünde bilgilerinize sunmak istiyorum. Evet.
Sayın Başkan, Şenol Hoca, siz ikinci başkanken Şenol Hoca'nın getirmesinde büyük beklentiniz. Şimdi de yine sizin döneminizde geldi Şenol Hoca. İletişiminiz nasıl E, ya da hem iletişim hem de e, bir transfer toplantısı yaptınız mı Şenol Hoca'yla aranızda?
Tabii soruyu oraya getirmesen olmaz. Muhakkak transfer. Ama sen de haklısın yani. Beklentiler o. Şimdi şöyle söyleyeyim. Hoca e, gerçekten benim e, iki şampiyonluk aldığımız ve Avrupa kupalarından namağlup çıktığımız süre içerisinde benim futbol şube başkanlığında beraber çalıştığım ve kulübe gelmesinde e, önemli rol oynadığım e, bir değerdir. Ayrıca benim benden yaşça büyük bir abimdir. E, aile dostluğum da vardır. Dolayısıyla ona zeval ve e, zarar verebilecek hiçbir şeyi e, bugüne kadar yapmadım. Bundan sonra da yapmayacağım. O da e, görevini en iyi yapmak için e, donanımlı olan, hırslı olan ve istekli olan bir hocadır. E, Türkiye tarihindeki kazandırdıkları, kazanç, e, kazandırdığı e, Türk futboluna değerler ortadadır. Dolayısıyla hocamızın biz bu tarafından da faydalanmayı çok e, e, amaçlıyoruz.
Şenol Hoca ile ilgili söylemek istediğim bunlar. Transfere gelince arkadaşlar biliyorum, yani soru muhakkak gelecek, buradan gelmesi bir yerden gelecek. Şimdi çok net ve açık bir şekilde şunu söylemek istiyorum. Yani iki üç ay evvel düzgün transferler yaptığımızı düşünüyoruz. Ben halen daha o konudayım. Ancak ve ancak bir şeylerin değişmesi gerekiyorsa ama sakatlıklardan, ama eksiklerden, ama bir düşüşten dolayı futbolcularımızda bir transfer gerekiyorsa bunun e, olabileceği süreç Ocak ayı transfer dönemidir. Ve önümüzdeki altı maçı görmeden hocamızla yapmış olduğumuz değerlendirmeyi açık ve net bir şekilde ifade ediyorum. Hoca takımdaki arkadaşların son derece iyi birer futbolcu olduklarını, geçmişlerindeki performanslarının malum olduğunu ama altı hafta daha önümüzde süre olduğunu, bu altı hafta sonunda bu değerlendirmeyi yapmamız gerektiği konusunda bir kendisiyle mutabakat sağladık. Dolayısıyla önümüzdeki altı maç, altı maçın sonucunda değerlendirme yapılması gerekirse değerlendirme yapılacaktır. Belki de yapılması gerekmeyecektir. Belki de çok başarılı olacağız altı maç içerisinde. Umarım böyle olur. Evet, teşekkür ederim. Var mı?
Sayın Başkan, Türk futbolunun çok ciddi yapısal sorunları var, özellikle mali anlamda. E, ve son dönemde de e, tartışılan yabancı oyuncu kuralı ve yabancı hakem e, tartışmaları var. E, Kulüpler Birliği bir çalıştay düzenledi. Bu konuda siz daha önce fikrinizi açıkladınız ama bu çalıştaydan sonra e, özellikle Şenol Hoca ile görüştüğünüzde e, kulüp olarak sizin görüşünüz nedir?
Şimdi biz bu konuda sezon başlamadan evvel <clears throat> dokuz artı iki ile e, devam edilmesini e, ifade ettik e, Sayın Federasyon Başkanı ve yetkililerine. Ama sonuç itibariyle bunun e, bu şekilde e, olmaması şeklinde bir karar alındı. Ben o konuda halen daha şunu iddia ediyorum. Bugün için ben alınmış olan, bizler alınmış olan, federasyonun almış olduğu karara istinaden transferlerimizi yaptık. Yerli futbolcu oynaması gerektiği mecburiyetinden yola çıkarak e, düşünmediğimiz transferleri yapmak durumunda da kaldık. Yani aklımızda olmayan e, yapmak zorunda kaldık. Dolayısıyla bunlarla ilgili bir bütçe ayırdık ve bir harcama yaptık. Dolayısıyla bu saatten sonra e, ben e, altı ay sonra değiştirdim. Şimdi bundan sonra serbest dendiği takdirde benim de e, bunu neden altı ay bir sene evvel yapmadınız diye sorma hakkım olacağı gibi artı benim kayıplarımı kimin karşılayacağını ifade edeceğimi söylemek zorundayım. Çünkü ben bunu ifade ettim. Burada da ifade ediyorum. Madem öyle o zaman bana niçin bunu harcattırdın? Yani sonuç itibariyle yurt dışından bir futbolcuyu e, sıfır bonservis bedeli alabilme imkanım varken sen eğer bana iki milyon euro e, bir yerli futbolcu ile ilgili ödeme yaptırtıyorsan aldığın kararla bunun, ben saygı duyuyorum. Karar sizindir, T F F'siniz, federasyonsunuz. O zaman arkasında duracaksınız. Ama gerçeği söyleyeyim. Ta baştan beri savunduğum bir şey var. Avrupa'daki futbol takımlarıyla yarışmayı arzu edeceksiniz.
Ama futbolcunuzun Avrupalı bir futbolcuyla yarışmasına engel olacak bir karar alacaksınız. Bu bir çelişkidir arkadaşlar. Yaman bir çelişkidir. Eğer benim takımlarım, milli takımım, lig takımlarım eğer yurt dışında Avrupalı takımlarla dişe diş mücadele edecekse bunu benim futbolcularım yapacaktır. Dolayısıyla bırakın benim futbolcularım, bizim futbolcularımız bırakın koyulan kural gereği forma bulma şansı bulmasınlar. Kendi bileklerinin, ayaklarının haklarıyla bu formaları almayı bilsinler, becersinler. Yani biraz yarışmacı ruhlarını çocuklarımızın, biraz rekabetçi ruhlarını törpülemiştir bu karar. Dolayısıyla Türk futbolu adına sağlıklı bulmuyorum. Ancak içinde bulunduğum durum gereği de bana verilen zararın da telafisini istemenin en doğal hakkım olduğunu düşünüyorum. Evet, teşekkür ederim. Var mı başka?
Sayın Başkan, tam bu konuda dün Burak Yılmaz dedi ki, ki Beşiktaş'ın eski futbolcusu, eğer e, bu kural, bu sınır olmasa <clears throat> Türkiye'de hiçbir teknik adam yerli oyunculara süre vermez dedi. İşin içinden gelen birisi olarak da Burak Yılmaz böyle bir tavır sergiliyor bu yabancı kuralında ve doğruluğunu savunuyor. Ne dersiniz? Yani futbolcular açısından bakınca mesele aslında.
Ya çok acımasız olmuş. Yani bulurlar. Bizim çocuklarımız kıymetli. Yeter ki onların onlara rekabet etmek zorundasınız arkadaşlar. Çıkın, rekabet edin, çalışın, daha çok çalışın mesajının verilmesi lazım. Yoksa bizim Türk futbolcularımızın kimseden eksik olduğu tarafını düşünmüyorum. Ancak onları rekabetten ve çalışmadan uzaklaştıracak olan bu siyaseti doğru bulmuyorum. Dolayısıyla Burak'ın söylemesi e, bulamaz diyorsa e, şu açıdan doğru bulmuyorum onu. Mevcut halleriyle evet, ama çalışırsalar hepsi bulabilir. Rekabet içerisinde olsun genç kardeşlerim demesi daha doğru olurdu. Belki de onu kastetmek istemiş olabilir. Evet.
Başka soru soran var mı? Evet. Tamam.
Bir soru daha sorabilir miyim?
Bak, son soruyu siz cevaplayın.
Teşekkür ederim. Ee, Sayın Başkanım, bir de geçen yıl e, Beşiktaş Önder Hoca geldikten sonra özellikle devre arası transfer planlaması ki yanılmıyorsam Emirhan'ın gol attığı bir maçtan sonraydı. Beşiktaş'ın özellikle transfer politikasının e, kendi gençlerini e, üretmek olarak, yani esas politikasının bu olduğuna dair bir vurgu vardı geçen yıllar sizler tarafından. E, transfer politikanızda bir değişiklik var mı? Özellikle gençlerin e, takıma kazandırılması ve bundan sonraki süreçle ilgili. Yani geçen yıldan bugüne Beşiktaş'ın transfer politikası değişti mi, ne dersiniz?
Şimdi futbolun ekonomisi arkadaşlar gördüğünüz üzere her kulüp için zor. Her kulübün kendi dinamikleri ve kendi içinde bulundukları hesap durumu, mal varlıkları, kendilerinin ee, Kendileri içerisinde yaşadıkları sorunları çözebilmeleri için ayrı birer yolları var. Ama hepsinde ortak bir tek yeri var. Yani birinin malı çok, satar, borcunu öder. Ötekinin azdır, başka türlü yapar ama hepsinin tek bir yolu var. Ee, özellikle kulüplerin futbolculara harcadıkları rakamların çok büyük olduğunu hep beraber biliyoruz. Dolayısıyla bu harcamaların aşağı düşmesi gerekiyor. Bunun için de yol ya çok genç ve ucuzken genç yetenekleri keşfedeceksiniz ki iyi bir scout ekibiyle bunu yapabilirsiniz. Bir de kendi altyapınıza önem vererek oradan gençleri kazanmaya çalışacaksınız. Bizim gibi kulüplerin futbol ekonomisi gereği özellikle altyapı ve genç scoutların bulabildiği genç ve ucuz, daha sonra iyi değerlendirilebilen futbolcularla yola devam etmemiz gerekiyor. Bu politikamızda bizim değişiklik yok. Özellikle genç futbolcuların geldiği ve gittiği, yani e, sürekli olarak devir daim olduğu, altyapıdan gelenlerin geldiklerinde yer bulabilecekleri, ondan evvel gelenlerin gittikleri bir sirkülasyon sürecinin ekonomiye katkı verebileceğini düşünenlerdenim.
Ee, Sayın Başkan, önde bir K A P açıklaması var. Ee, bu K A P açıklamasında Sportif A Ş'de bir takım değişiklikler olduğu söyleniyor. Üye sayısıyla alakalı olarak. Ee, bunu daha önce Galatasaray da yapmıştı. Üye sayısını arttırdı. Siz de bir üye sayısı artışı yaptınız anladığımız kadarıyla. Ama bunda e, yorum olarak artık Sportif A Ş yöneticileriyle bunu yapabileceğimiz belirtiliyor. İddialar bu yönde en azından ve tek başınıza karar alacağımız e, alabileceğiniz belirtiliyor. İddialara ne cevap verirsiniz? E, bunun temel sebebi nedir bu e, değişikliği yapmanın?
Evet. Teşekkür ederim. Şimdi özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Beşiktaş çok büyük bir camia. Dolayısıyla ee, birçok insanın, birçok Beşiktaşlı'nın Beşiktaş'a e, yönetimine katılmak, fikir sahibi olmak, fikir verebilmek gibi e, arzuları var. Bu bir aşktan ve sevgiden kaynaklanıyor. İlgi ve alaka bir sevgiden kaynaklanır. Dolayısıyla ben mesela yıllardan beri baktığımda Beşiktaş camiasının yönetim kurulları yapılırken, e, insanlar görevlendirilirken iki yüz üç yüz kişiyle hep döndüğünü görüyorum. Yani biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor. Dolayısıyla otuz bin tane kongre üyenizin olduğu bir e, yapıda neden üç yüz kişiyle otuz seneden beri döndüğümüzü anlayabilmiş değilim. Ben istiyorum ki Beşiktaş camiasından birçok yeni insan, birçok yeni kişi, Beşiktaş'ı seven, değerleri olan kişilerin Beşiktaş camiasına hizmet edebilmeleri adına onlara yer açmalıyız. Onları camiaya tanıtmalıyız. Dolayısıyla farkındaysanız yapmış olduğum yönetim kurullarında da e, buna özellikle ihtimam gösteriyorum. Yani e, Bir önceki arkadaşlarımdan sonra gelen arkadaşlarım daha yeni yüzler. Bundan sonra da bir, bir kısmı kalırken yeni birçok yüzü kazandırmayı arzu ederim. Çünkü Beşiktaş yıllar boyunca yaşamaya devam edecek. Nesilden nesile. Dolayısıyla bir yerde durmayan, akıcı bir şekilde yeni yöneticilerin geldiği, camianın tanıdığı, yeni bir enerjiyle kulübü besledikleri bir düzeni tercih ediyorum. Bu sebeple Futbol A Ş'de de görevini yapan arkadaşlarımızın yanı sıra dışarıdan kulübüme hizmet etmek isteyen, Beşiktaş kulübümüze hizmet etmek isteyen yüzlerce insandan hiç olmazsa bazılarına zaman içerisinde bu şansı vermek, onları tanımak, onlara camiye tanıtmak istiyorum. Yoksa statükocu bir tavırı ben de tercih edebilirim. Bir ekip kurarım, o ekiple yıllarca devam edebilirim. Bu benim için belki de daha rahat bir şey. Ama bu camiaya hizmet etmez. Bu camiaya bir katkı vermez. Bu camiaya katkı verebilmek adına birçok yeni yöneticinin sürekli olarak sistemin içerisine girdiği, sistemin tanıdığı ve onların hizmet ettiği bir düzeni sağlamak, en azından ben görev yaptığım süre içerisinde, görevde kaldığım süre içerisinde benim vizyonum ve e, tarzım, tavrım olacaktır. Bu sebeple yani arttırmak istiyorum, değiştirmek istiyorum. Hep yenilerini camiaya kazandırmak ve yenilerden bir karşılık ve Beşiktaş'a hizmet görebilmek adına. Dediğim gibi bunların hepsini Beşiktaş için yapıyorum. Beşiktaş her şeyin en iyisine layık. yüz yirmi yıllık bir camiayız. yüz yirmi sene öyle gelip geçici bir süre değil beyler. Belki yıllarca bir yüz yirmi yıl daha yaşayacağız. Ama bunları taşıyabilecek nesilleri ben kaldığım müddetçe, devam ettiğim müddetçe camiayla tanıştırmaya devam edeceğim. Gerekçesi bu. Teşekkür ederim.
Başkanım, Dünya Kupası'ndaki e, favori takımınız hangisi? Saiss'la Weghorst hakkında neler söyleyeceksiniz? Şu anda Beşiktaş'ı temsil ediyorlar. Onlar hakkında neler söyleyeceksiniz?
Ya tabii ki size ait olan her şeyin değerli olması sizleri daha çok mutlu edecektir. Dolayısıyla Saiss'le Weghorst'ta bizim futbolcumuz ve şu anda da bildiğim kadarıyla Dünya Kupası'nda Türkiye liglerinden mücadele eden tek iki futbolcumuz. Bunlar ne kadar gurur duysak azdır. Bu transferleri yapanlara da, Ceyhun Bey'e de, bulanlara da, e, elinden emek verip de e, uğraşıp getiren e, Emre Kocadağ'a da, e, herkese, burada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. E, vallahi e, Saiss'le Weghorst'un olduğu takım kupayı kaldırsın da. Yani tercihim o yani. Ha?
Fas'ı tutacağız o zaman.
Yani hangisi şimdi bir, bu, bu akşam?
Hollanda orada Fas'ta.
Ha? Yani ben ikisini de tutuyorum. Yani e, benim için en zor an her ikisi acaba finale oynarsa nasıl olacak? Yani Weghorst'la Saiss'in karşı karşıya olduğu nasıl? Çok keyifli olur ama e, işte o zaman seçim yapamayacağım herhalde. E, gurur duyuyorum. E, futbolcularımdan gurur duyuyorum. E, İnşallah başarılı olurlar. İnşallah finali Hollanda ile Fas oynar diye tercih ediyorum, açık söyleyeyim. Ama hangisi alsın diye sorarsanız artık ondan sonrasını kim alıyorsa alsın diye söyleyebilirim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka bir sorunuz var mı?
Başkanım, müsaadeniz olursa bir de Caner Erkin'i sorabilir miyiz?
E sor.
Caner Erkin'le ilgili bir tasarrufu var mı Beşiktaş'ın veya siz hocayla konuştunuz mu bu konuyu?
Az evvel dediğim gibi altı tane maç bitmeden kimseyle herhangi bir e, transfer e, ihtiyacı nedir, kim gelir, kim gider konuşmayacağımıza karar verdik. Nokta. Caner'le ilgili kısma gelince Caner benim çok sevdiğim, hırsını beğendiğim bir futbolcudur. Bize de e, formumuzu giymiştir, terletmiştir. Gerçekten de çok da severim, o da biliyor bunu. E, ama iş başka, aşk başka. Dolayısıyla o gün ona ihtiyaç var mı? Bakacağız. Yoksa zaten olmayacak. İhtiyaç varsa ona mı var, başkasına mı var? Şartlar nasıl olur? Ekonomisi, fiziği, e, kimyası. Bunlar bugünün soruları, e, konuları değil. Cevap veremeyeceğim buna. Yani Caner için ne yok diyebilirim, ne var diyebilirim ama e, bugün için gündemimizde Caner yok.
Başka sorusu olan var mı? Teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkür ederim. Hava güzel. İstiyorsanız biraz hava alın. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hoşça kalın.